Düğün dediğiniz birliktir, düğündür, taziyedir. Bunlar e, aşiretlerin vazgeçilmez bir kültürüdür yani. Yurt dışından da var, çok sayıda yurt içinden de gelenler vardır. Yani bir kaynaşma meydana geliyor. Belki beş yıl, altı yıl görmediğimiz insanlar bir düğünde bir araya gelebiliyorlar. Bir taziyede bir araya gelebiliyorlar. Bir yardımlaşmada bir araya gelebiliyorlar. Bu da düğünlerde bizim mutlu günlerimizdir. Birbirimizi görmek istediğimiz en güzel günler düğün günleridir. Ondan dolayı yani bu toplumdan e, bir araya gelmemizden gerçekten çok memnunuz. Gurur duyuyoruz. Hepsi akrabalarımız, dostlarımız, yurt içinde, yurt dışında birbirimizi görmüş olduk, kaynaşmış olduk, hal hatırımızı sormuş olduk. E, ondan dolayı görmüş olduğunuz gibi ama bu düğün e, bütün aşiretlerin içinde mevcut olan bir düğündür. Federasyon olarak da bu kültürümüze çok önem veriyoruz. Bu gelenek göreneklerimizin bir e, geleceğidir. Ondan dolayı bizim için de çok önemlidir.
Ali Teter mala vava deh milyar. Milyar ekya Nedim Kutas mala vava. Milyar ekya Eybe Mustafa'yı Mehmet'e Veli Zarfekya İsmail Acar Halıdoğlu Malavava. Zarfekya Ahmet Aslan Malavava. Ya Osman Ertuş Malavava. Kırı Hacı Cemil Malavava. Zarfekya Abdurrahman Demir. Hafsa milyon yed Yakubi Tahir Malavava.
Serê me hatin, ser çavê me hûn hemî. Ser xêrê bî inşallah. Ser xêrê
çar trilyon sed û bîst pênc milyon mala ve hemiç kava çar trilyon dört trilyon yüz yirmi üç milyon.